Nasıl gördünüz arkamda?
Abla biliyorsun bu da bizim işimiz. <laughs> Görüyoruz vallahi bir şekilde.
Kahve içelim burada.
Siz Selma Ergeç dediniz.
Selma Ergenç'in hediyesi.
Ha öyle mi? Ha çok güzel. <laughs>
Ne o? Allah seni
Efendim nasıl geçti bu süreç? Sizin için nasıl geçti efendim?
Yani yapacak hiçbir şey olmadığı için kabulleniyorsunuz, yaşıyorsunuz.
Tatil yörelerine gitmeyi düşündünüz mü Bodrum? Bu süreçte Bodrum'a ya da başka bir yere tatil yöresine gitmeyi.
Yok, bu biraz düşünmüyorum.
Tatile çıkacak mısınız peki?
Yani düşünmüyorum biraz.
Tehlikeli bulduğunuz için sanırım herhalde.
Yani sitede yürüyüş yapıyorum. İyiyim.
Var mı peki abla bir proje, bir şeye başlamak ister misiniz abla?
Evvela sağlığımızı bulalım, şu düzelsin de sonra düşüneceğim bir şey.
Peki.
Kronik bir hastalığınız var mı efendim?
Yok yok.
Siz beliniz için gelmiştiniz değil mi abla? Fıtık falan bir şey mi yoksa?
Küçük bir fıtık var, ameliyatlık değil.
Anladım.
Yürüyüş de çok yapıyorum böyle 5000 kilometre, 5 kilometre yapıyorum.
Günde 5 kilometre. Oo çok iyi.
10 bin adım oluyor, 10 bin küsur adım. O tabii baskı yapmış herhalde. Ona bir iğne vurdu.
Geçmiş olsun abla.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağlıklar.